Psikoloji der ki, biri sizi derinden incittiğinde ve sonra nazikleştiğinde beyniniz acıyı anında siler. Bu bir zayıflık değildir. Öyleyse bu neden olur? Beyniniz, belki de abarttım, çok hassasım diyerek sizi ikna eder. Bu, bağ kurmak için verilen içgüdüsel bir tepkidir. Kırmızı bir gül, nazik bir ses tonu ya da tatlı bir mesaj, sanki o kalp kırıklığı hiç yaşanmamış gibi acıyı yok eder. Zihniniz sahte bir huzura sığınırken, gerçeklerin üzerini kendi ellerinizle örtersiniz. Bu döngü tekrarladığında kendinizi suçlarsınız. Neden kaldım? Neden izin verdim? Psikolojide bu duruma aralıklı pekiştirme denir. Sürekli olmayan bu ödül mekanizması, dopamin sistemini manipüle ederek bağımlılığa benzer bir bağlılık yaratır. Ve bu aralıklı pekiştirme, kumarhanelerin oyuncuları slot makinelerine bağlamak için kullandığı taktiğin aynısıdır. Acı süreklidir ama ödül, yani bir özür veya nadir bir seni seviyorum gibi, hiç beklenmedik anlarda gelir. Bu belirsizlik, beynin ödül merkezini sürekli tetikte tutarak küçük bir nezaket anının normalden çok daha değerli ve kurtarıcı algılanmasına neden olur. Bu rastgele ödüller sarhoş edicidir ve sinir sisteminizi huzurunuz pahasına bir sonraki kazancı kovalamaya zorlar.